Hello. Ne haber takipçi?
Merhaba takip ettiğim.
1, 2, 3.
Buna inananlar var bir de ya.
Var.
Hani bak bir şey, bir de buna inananlar hani bu hani.
Ben arada niş bir seçim. <laughs>
Yok mesela. Ya o ikiyüzlülük hepimizde var ya.
Harikasın. Belki bir şey olur izliyorsun. Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Üçüncü kez.
Üçüncü.
Nasıl keyifler?
Çok iyi. İyi ki geldin. Çok mutlu oldum. Keyifli. Güzel bir pazartesi oldu yani.
Güzel hafta başını Metin'le başladık efendim. Güzel bir atölyedeyiz. Arkadaşım Eskişehir doğumlusun.
Evet.
Nasıl geçti çocukluğun senin?
Ah, evet, güzel. <laughs>
Ah, ah be çocukluğum.
Yani şey terapiden çıkmış <laughs> terapideki gibi oldu. Şey gibi. Yani güzel geçti. Haylaz, yaramaz. Ondan dersleriyle hiç ilgilenmeyen, bu çocuktan ne olacak acaba falan diye. Böyle yani öyle iyi falan demeyeceğim yani. Çok boktan yani. Küfür edebiliyor muyuz?
Ne? Tabii ki muhakkak.
Ha, YouTube'da olduğumuz için değil mi?
<laughs> Site çocuğu muydun, sokak çocuğu muydun?
Tamam. Sokak.
Tabii.
Tabii tabii.
Doruk'la çocukluğunu pekiştiriyor musun şu zamanlar? Konuşamadım, bir daha alıyorum.
Doruk oğlumla çocukluğumu pekiştirmek değil kendimi görüyormuşum gibi. Yani zaten bir aynalama ve zaten alt üst eden bir durum söz konusu. <laughs> Hani ama kendi çocukluğumu büyütüyormuş gibi hissiyatına kapılıyorum bazen.
<laughs> Beni paramparça etti.
Konuşma tarzım, ses tonum mesela. Yani çocukla çocuk olma, onun vakti diyorum mesela yani.
Çocukla çocuk olmayı yaşıyoruz yani.
Doruk'la vakit geçirirken benim vaktim değil, onun vakti olur. Ben ona odaklıyım daha çok. Tabii zaman ne gösterir bilmiyorum ama.
Akademiye giriş yapıyorum. 2015'te Uşak Güzel Sanatlar Üniversitesi Seramik Bölümünden mezun oldun.
Evet.
Ama 2013'te de
François.
Michel François Porselen Atölyesi'nde çalıştın. Stüdyo çömlekçiliği eğitimi aldın.
Atölye çömlekçi, evet.
Ve bundan sonra sıra gelen ulusal, uluslararası pek çok sergi, workshop ve sempozyumlara katılıyor arkadaşım ve yarışmalara katıldın ve zaten 5 ödül falan aldın.
6 oldu.
Teşekkürler arkadaşım. Mezun olduktan sonra Japonya'da ilk kişisel sergini açtın.
Ya evet, kişisel sergi de denilebilir. Arkadaşımla bir galeriyi paylaştık da denilebilir. Ben Japonya'da bir ay kaldım.
Hı hı.
Orada Japon seramikleriyle ilgili böyle bilgiler edindim vesaire falan.
Hı hı.
Böyle bir çalıştayda ben sizin seramikleri çok hastayım, beni çağırsanız da falan dedim böyle rakı sofrasında.
Ya çok iyi.
Ondan sonra bir ay sonra dediler ki Metin galeri hazır, seneye gel vesaire. Öyle başladık yani. Ben şanslı bir insanım seramikle <laughs> alakalı. Yani ben arkadaşlarım, hocalarım vesaire falan hep böyle önümü açan hep insanlarla denk geldim.
Ne şanslısın ama gerçekten ya. Şu anki yani şu an akademide bunu yap.
Evet. Ama o kapıya çok araladım ama yani. Çok hep böyle hani kapıları hafif açılınca ayağımı araya sokuverdim.
Eminim.
Böyle hocam falan diye.
İmza haline gelmiş Terra Sigillata astarı üzerine de tez yazdın.
Evet.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
<laughs> Evet. Yani imza haline gelmiş diyemem tabii. Yani binlerce yıldan beri yapılıyor tabii.
Şu an için bence
Yeni dönemde ben bunu 15 seneye bulacak neredeyse yani. O 2013'ten beri yapıyorum bunu.
ben seni bunlarla tanıdım ama.
Yurt dışlarına İngiltere, Japonya, Güney Kore falan gittikten sonra orada kültür gördüm ve kültürde ben kendi kültürümde ne yapabilirim'e evirdim.
Evrildi bu.
Ondan sonra bizim zaten terasçı zaten çok böyle dokunma hissiyatı, haz vesaire falan torna derken böyle sıralı sıralı gitti yani. Buna ulaşacağım diye bir şey değil ama parlaklığı her zaman göz alıcılık hep o şeydi. Hep terapik bunlar <laughs> işte.
Terapik bunlar. Bunlar hep terapi. Peki Metin Ertürk imzası dediğimiz şeye ulaştım dediğin bir aralık, bir an, nokta var mı? Yoksa bu böyle bir süreçte mi şekil aldı dediğin bir şey?
Yok, ben hala hiçbir şey bilmiyormuşum gibi düşünüyorum yani seramikle ilgili. Yani bir şeyi ben yaptığım zaman bitiyor ya o artık. Yani mesela işte Emptiness serisi bitti artık mesela benim için.
Evet.
Yapabiliyor olma yani sıfırdan yapabiliyor olma aralığında evet artık sorunun cevabı şu. Evet artık yapabiliyorum diyorum mesela.
Yapabiliyorum.
Evet yapabiliyorum Emptiness'la ilgili hem hikayesini en başından sonuna kadar böyle tasarlayarak, okuyarak alt metnini vesaire falan.
Hı hı.
Bitti artık yani, tamam oğlum yani <laughs> ne yapacağım artık hani daha başka bir şey bulmam lazım yani.
Ben şeyde korkmuştum mesela ilk sergide Bap'ta benim hani çok büyük işler vardı ya, çok hacimli ve tekstürlü işler yani bir buçuğa bir buçuk, 1,70, 2 metrelik işler ve sonrasında da böyle mikronluk işler oldu ya.
Hı hı.
Böyle bazı kişilerden şey geldi bana. Hayatım bu ne, bu ne o zaman?
Bu ne lan? Bu ne?
Hani bir Gamze Avcı imzası.
Ama işte her yeni medium her zaman reddedilir zaten. Yani ben de şu an Emptiness'ın yerine başka bir şey koyuyorum mesela.
Bu ne şimdi Metin <laughs> diyecekler.
Falan falan oluyorlar yani. O yüzden o alışma ilgi olan bir şey. Yani o çok normal zaten yani her zaman.
Okey.
Bir de iyi olması kötü ya.
Bence biraz böyle deneyim, deneyim ve sürekli denemek gerekiyor gibi geliyor bana. Yani daha da öğreneyim ve daha da değişeyim, yoksa aynı yerde kalıyorum gibi.
Evet, yoksa zaten oradaki evet aynen aynen. Kesinlikle. Ben seramiği biraz o yönden daha çok seviyorum.
Ama bu bakış açısıyla olan çok az sanatçı var Türkiye'de.
Ben yani ya mesela ben sanatçı kelimesine de çok şeyim.
Nesin hayatım sen o zaman ya?
<laughs> Yani seramik yapıyorum. Seramikçiyim ben yani.
<laughs> Seramikçisin.
Evet yani çünkü ben o gömleği daha giyemiyorum. Öyle bir şey gibi hissetmiyorum yani. Hani böyle daha belki kafamda bir kalıp var belki de.
Saçmalık bu arada.
O kalıba girmeye çalışıyorum belki de.
Ona biz zaten girmiyoruz öncelikli olarak, ben sana söyleyeyim.
Yani işte hani öyle herkesin o dışarıdan var ya hani böyle hani işte caz dinliyorum falan.
Ay yok yok. Hayır hayır. Falan.
<laughs> Hani baktığında hani ya ben mesela storyleri falan atarken de mesela ulan diyorum yani ne böyle hani o ilginç işte. <laughs> İşte bunlar hep terapide konuşuyoruz. Ben kendimle ilgili yaşamak istediğim için, kendi hayatımı yaşamak istediğim için böyle sanatçı gibi değil de seramik yapıyorum ve okey sen sanatçı diyorsan de ben öyle bir teşekkür ederim.
Sanatçısın öncelikle de şey <laughs> sanatçısın. Kapat çeneni, sanatçısın.
Hani biraz hani ah afakanlar basıyor bana ki.
Tatlı sorularıma geçiyorum burada. En yakın arkadaşının en yakın arkadaşı olması özelliği ne?
Ay bu çok şey, bir videoda görmüşüm en yakın arkadaşımın olması gibi bir şey.
En yakın arkadaş.
Yok yok, öyle bir şey. En yakın arkadaşımın en yakın arkadaşım olması, çok az görüşüyor olmamız ya.
Niye yani? Hoş geldin Okan Bayülgen.
<laughs>
<laughs>
Yok mesela mesafe olması güzel ya. Yani zaten öyle bir şeyim yok.
Evet. Bunu ben de dün konuştuk.
Hani en yakın arkadaşım, bir de içtenlik, hani kendin yanında iyi hissedip iyi bok yedin
Diyebilmeli.
diyenle çok şeyim yani böyle.
Can cana. Evet.
Evet evet aynen.
Peki meslektaşların arasında işini sevmediğin ama aa eline sağlık bir tanem harika dediğin oldu mu?
Ben o konuda şeyim, emeğe karşı kötü kötü hani yalap şap yapmadı yani, yalap şap başlap şap deme.
Yalap şap bir şey gördün ama meclis içindesin.
Üretim o ya. Yani ona öyle şöyle bir problem var. Her şeyin bir beğenisi olan var. Ben anneme benim Emptiness'ları götürsem ne lan bunlar der.
Bu ne bir tane? <laughs>
Şimdi hani baktığında şimdi hani çok uzağa gitmeye gerek yok. O çok böyle kibirli üstten bir şey. Beğenmemek başka bir şey hani ama hani o sunulmuş vesaire falan o başka.
Tamam, bu tatlı saygılı metini kenara koy. Sen bir işe baktın ve bu ne hayatım ya dedin içinden.
Evet.
Ama müthiş bir şaşa ve saçma sapan bir etkinliğin içindesin.
Evet.
Dedim mi? Ay eline sağlık bir tanem, harika gözüküyorsun.
Ya o ikiyüzlülük hepimizde var ya.
Harikasın. <laughs> Bunu istedim ya.
<laughs> Yani hani o çok tabii hani ya o ikiyüzlülük hepimizde var ama karşıda o beyaz ikiyüzlülük mü?
Ben hala saygı duyuyorum. Beyaz.
Beyaz ikiyüzlülük.
Evet.
Ben söylüyorum, sorun orada.
Duydum.
Ya ben birisini sevmiyorsam denk geldiğim zaman da ya da tavrımdan falan belli oluyor.
Evet, o anlamda şeffaf, böyle filtresiz bir adam gerçekten.
Şey,
Ya yüzünden anlaşılıyor senin.
yani o yüzden <laughs> hani net hani <laughs> zaten eminim ki o da benim hakkımda aynısını o hissediyorsun zaten onu ya.
<laughs>
Yani benim arkamdan konuşan bir insana karşı da hani biliyorsun onu.
Çok tatlısın.
O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Bir insan da %100 herkes sevemez ki zaten. Bence herkes yaptığıyla güzel ya. Yani çok öyle bir şeyim yok yani. Herkes evet.
Tatlış diyorsun.
Alana katkı sağlıyorsun ya, o benim hoşuma gidiyor.
Böyle de.
Kötü de yapsan alana katkı sağlıyorsun çünkü.
Tabii ben çok seviyorum gündüz programlarını.
Evet. Hı hı.
Gündüz kuşağına bayılırım. Bunları izleyenler ve işte ne bileyim işte başka programda izleyenler gibi bir ayrım var ya.
Evet ama sen bence onu tiyatral havasını seviyorsun çünkü sen yaşamında o tipleri yapıyorsun zaten.
Ben onu <clears throat> tabii ki.
Buna inananlar var bir de.
Muhakkak.
İzleyenler <laughs> başka bir şey. Bir de buna inananlar hani bu hani bunu tamamıyla gerçekten goy goy olarak izleyen bir kesim var.
Ben arada niş bir seçim.
Bir de buna gerçekten Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Benim annem çok severek izliyor mesela 74 yaşında.
Müthiş. Ben izlediğim noktada özellikle hep Seda'yı da anıyorum. Bir gün Seda Sayan'ı şurada konuk etmem yok mu?
<laughs>
Lütfen ya. Lütfen ya.
Neydi? Çorap kadınıyım.
Şok oluruz. Şok oluruz. Kanım donar, kanım çekilir. Panik yaparım. Hiç panik değilim ama panik yaparım yani. Çok kötü olur. Bugüne dek duyduğun en korkutucu linç neydi? Bu şahsın adına olabilir, başka birine de olabilir. Ya biri buna böyle bir şey söyledi.
Bu ne biçim bir şey dediğin var mı?
Ben herkesin herkes hakkında yorum yapabileceği kanaatindeyim. Hiçbir problem yok açıkça.
Muhakkak.
Sınırlı terbiye ve işte şey hani giydirme gibi niye şeyde alakalı değil.
Evet. Bu bir giydirme sorusu ama.
Şey çok komikti ya, bir kere YouTube'da birisi şey yazmış. Terra Sigillata ile ilgili böyle bir video yaptım 15-20 dakikalık vesaire falan. Ve videoyu da böyle hazırlıklı bir şey yapmadım. Yani normal anlatıyorum. Hani yüksek lisans tezinde öğrendiklerim vesaire falan. Ve zaten dikkat eksikliğinden dolayı unutuyorum.
Evet.
Senin gibi böyle elime almıyorum bir şeylere. Kafam ne gelirse söylüyorum.
Kafam, evet.
Aynen, bir tane seramik yapan aptalın biri <laughs> tamam mı, şey demiş. Sanat tarihi okumanızı tavsiye ederim gibi bir şey demiş.
Doktora yapıyorum dedim mi?
Yok hayır, okumam gerekebilir belki de, fark etmiyor. Ulan yani zaten yani tillahı var internette. Benim söylediğim zaten çok spesifik bir konu.
Süper, evet.
Hani atıyorum milattan önce 5. yüzyıl dememişimdir de milattan önce 200 yıl geç söylemişimdir mesela. Hani onu kafaya takmış mesela.
Ama gurur yapar.
Hani ilginç.
Gurur yapar izleyici.
Sonra ben de öyle bir kıl bir durum var.
Beyefendi öyle değil ya. <laughs>
Hayır, yok. Ben de git şey kişinin isminden Instagram sayfasına girdim. Seramik yapıyor. Ne şey diyemedim mesela. Sen de git seramik oku. <laughs> Hani diyemedim hani.
Hayatım biraz bir öğren be hadi.
Ben ama biraz böyle yadırganmalara ve biraz takık olduğum için öyle bir linç.
Evet.
Konuşulması, söylenmesi gereken şeylerin olduğunu düşünüyorum ben.
İhtiyacımız var.
Eleştirebilmelisin hani şey yaptık ama onu böyle kötüleyen tarzda değil. Kelime kullanma şeyi farklı. Ağız dili değil mi?
Ağız dili.
Ağız hani aynen üslup aynen.
Üslupla. Üslupla alakalı.
Onlar daha ağızla konuşuyor, biraz daha beyinle konuşmak.
Peki sosyal medyayla aran nasıl?
Çok iyidir. Çok böyle arkadaş ortamı çok hani şey olmadığım için ben 2003'te ilk bilgisayarımı aldım.
Evet.
Ben de durur öyle kızım arada.
Biliyorum hayatım, biliyorum.
<laughs> Evet. 2003 o arada böyle ICQ, MSN vesaire falanla sosyal medya arkadaşlıklarıyla çok daha ilgili olduğum için benim online durumum çok yüksekti. O yüzden mesela Instagram'ı çok seviyorum. Facebook çok iyiydi. Yani mesela İngiltere'yi Facebook'tan ayarladım mesela. Hani dünyada kendini nasıl tanıtacaksın? Ulan ormanda yaşıyorum ben. İnsan
Sosyal medyayı zaten kullanmıyorsan hiçsin. Yani müthiş bir üretimci ol, müthiş bir sanatçı ol, müthiş bir emekçi ol.
aynen. Aynen. Ben sosyal medyayı biraz günlük olarak da kullanıyorum ama. Günlük yazıyorum ben oraya aslında. Ve evet, ve eleştiriler şey zannediyorlar mesela, insanlar başkalarına laf sokuyormuşum gibi anlatıyorlar.
Evet, bunlar tatlı olmaya başladı bu arada yani bu. Laf mı soktu? Nix.
Hayır ama sorun şurada, ben aslında kendime laf sokuyorum orada.
Yani o tatlı eleştiri aslında
Yani oradaki kendime, kendi kendime yapıyorum şeyi. Bir öğrenci bir şey demişti bana. Instagram'ın resmen siktir git diye bağırıyor.
Peki sosyal mecradan aldığın en garip DM falan var mı?
Ne anlamda? Yani hiç Fem Güçlü Türk'ten 2012-2013 arasında üniversite çalışırken böyle formlar yapıyorum falan.
Hep. Hı.
Facebook'tan Fem Güçlü Türk bana yazdı. Tanımıyorum Fem Güçlü Türk kim o zamanlar yani. Hani, ve hani ben senin seramiklerinle ilgileniyorum, bana saksı yapar mısın gibi böyle bir konuşma yapıyor.
Yok
Ben de yani hep hala güleriz konuştuğum zaman. Hani git başımdan der gibi konuşuyorum. Çünkü kesinlikle birisi kekliyor vesaire falan diye şey yapıyorum.
Hayır. <laughs>
Hani sonradan Metin'cim ben ciddiyim falan olunca iş şey yap. Sonra Fem Güçlü Türk kimmiş falan. Benim işte İstanbul'a ilk adım atma şeyim işte Maria Clara'lara falan çıkma <laughs> falan sağ olsun onun sayesindedir yani.
Enli sorularıma geçiyorum. Herkese enli sorular soruyorum.
Enle eyvah hadi bakalım.
En sevmediğin insan tipi.
Oo.
Terapiye hoş geldin Metin'im.
Çıkarı bittiği zaman seni kötüleyen ve şey yapan,
Nankör. <laughs>
senin üzerinden eğer değerini sömürüp sonra hani çıkarı bittiğinde hoşça kal diye şey değil yani, sen de onun yanından ayrılabilirsin, o da şey yapabilir.
Hoşça kal.
İş kötü de bitebilir, iyi de bitebilir ama o çok kötü bir insan tipi ya.
Evet.
Evet. Şey yapamam ben yani, şu çok hoşuma git yapabilen bir tip değilim yani.
Çok aldatmacı oluyor.
Şu benim işime bir gün yarar deyip böyle onunla iyi iyi olup sonra arkasından
En gurur verici anın neydi? Yani bu başka bir şey de olabilir.
hayatım ya. Hayatım, yaşamım yani kendimle ilgili. Aynaya baktığımda kendim olduğum, geldiğim noktadan olduğum nokta arasında cidden gurur duyarım yani.
Gurur duyuyorsun.
Aynen aynen.
Okey. En çok kullandığın küfür.
Söyleyebiliyoruz mu?
Söylüyorsun.
Ya çok <laughs> hani işte dip almalar yaparken falan böyle fix aynen direkt.
<laughs> Hayır.
Ama oradaki o biraz şey gibi. Hani
O dile pelesenk olmuş ve çıkıyor gibi yani.
evet evet aynen. Sonra siktir git kullanıyorum çok hani siktir git başımdan.
Evet. Ben hep sikeyim diyorum.
O da güzel.
Bizzat.
O da güzel. Küfür güzel, ben seviyorum.
En son kime mahcup oldun, özür dilerim dedin?
Doruk'a böyle hissederek Doruk'a karşı. Çok zor bir dönem geçiriyordum ve o dönemde çok yalnız hissediyordum. Ve Doruk'la iletişimim çok kötü yani o daha iletişim kuramıyordu. Ben de çok iletişim halinde değildim.
Değilim.
Bir anda ses tonum çok yükseldi yani. Hani Doruk şöyle hani buna hiç gerek yoktu baba ya der gibi baktı mesela. Hani ama ben zaten şey böyle hata yaptığım zaman çok çabuk özür dilerim. Öyle bir şey yok. Gene yaparım. Gene <laughs> hani çok ben hataya dayalı bir hayat yaşıyorum bu arada.
Çok iyi. <laughs> Yine yaparım.
Seviyorum onu. Yani deneyimlenmeyi.
Hı. En son izlediğin film.
Dizi mi film mi?
İstediğin söyle.
Şey kuvvetli bir alkış.
Sana birkaç tane kelime söyleyeceğim. O kelimelere karşılık aklında ne beliriyorsa yapıştır gitsin.
Ya hiç aynen.
Ben hep bu bölümde sıçıyorum ya.
Hızlı mı olmam gerekiyor?
Ama yani oturup da düşünme yani.
Tamam, okey. O okey tamam.
<laughs> Çorap.
Soğuk.
<laughs> Kurgu.
Yalan.
Keskin.
Öfke.
Ucuz.
Sahte.
Ateş.
Tutku.
Sadakat.
Güven.
Tatlı.
Öpücük.
Doruk.
Wow.
Mutluluk.
Ya tatlı. Şık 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 şık. Sorularım bu kadardı.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
İnanılmaz sorulardı. <laughs> Yemin ediyorum müthişti yani. Hani.
Teşekkür ederim tatlım.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi gerçekten.
Tatlı video oldu.
Sorular müthişti.
Teşekkür ediyorum. Bugün Metin'le beraberdik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Yorum, kalp, beğeni ve takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Abone ol tık tık.
Haftaya görüşürüz.
Bye.
Kendine bir not bırak kısmını unuttum Metin, kusura bakma. Bir not bırakır mısın kendine? Bundan 5 sene sonra bu videoyu izlediğinde ne demişim hayatım diyeceğim bir video bu.
Hayal kurmaya devam et.
Keep going on.
<laughs> Çalışmaya devam.